Avukat Koray Kaynak ve Alman arkadaşı Marco Espe ana maddesi alkol ve su olan kolonyanın alkolsüz olanını yaptı. Alkolsüz kolonya formülü üzerinde yıllardır çalıştıklarını anlatan Kaynak, kolonyada devrim yaptık dedi. A P isimli bir ilaç dağıtım firmaları bulunduğunu belirten Kaynak, formülünü buldukları alkolsüz kolonyaya helal belgesi aldıklarını söyledi.
Kolonyanın içeriği yüzde seksen dereceli alkol olduğu için ve cilde zarar ve ziyan olabilme tehlikesi büyük olduğu bir ürün olduğu için biz buna yeni bir formül icat ettik. Alkol içermeyen yeni bir kolonya icat ettik.
Üretimine başladıkları yeni formüllü kolonyanın Ramazan ayında piyasaya çıkacağını açıklayan Koray Kaynak, kolonyamız Kolon A adı altında çıkacak. Ramazan ayıyla birlikte tüm süpermarket ve Türk bakkallarında olacak dedi.
Alkol gibi antimikrobiyal etkisi olan, cildi temizleyen, cilde aynı zamanda koruyucu etki veren ve kesinlikle yan etki, e, taşımayan ve acımayan ve yakmayan bir solüsyon gerçekleşmiş oluyor.
Kolonyanın mikrop öldürücü, yara temizleyici özelliği bulunduğunu vurgulayan Koray, Hijyen Nord kimliğinden yan etkisi olmadığına, antimikrobiyal özelliği olduğuna dair belge aldıklarını söyledi.
Yeterlidir o.